Abi sağ ol, bu limonu var ya.
Sence niye sevmiyorlar?
Gidiyor gönlümün.
Amca iki artı ikiyi toplayamıyor şunlar. Tamam o zaman biz gidelim.
Almanca biliyorum.
Almanca biliyor musun?
İyi biliyorum. Ben siz anlar mısınız söyle?
Ortadayım değil mi ben? Ben konuşurum, keserim ben. Tamamdır. Sungur Bey'in videosuna hoş geldiniz. Bugün bu videomuzda değişik matematik sorularıyla amcalarımızı trolleyeceğiz. Hadi videomuza geçelim. Amca selamünaleyküm.
Aleykümselam, buyurun.
Sana kolay bir soru soracağız. Bilirsen sana ödül vereceğiz.
Ne ödülü vereceksiniz? Ödülü baştan verin.
Ya ödülü bilirsen vereceğiz. O sürpriz.
Söyle, söyle bakayım.
<clears throat> Kolay ya, zaten bilirsin.
Belli oldu, belli. Benim kafa kalın, zor bilirim.
Soruyorum, hazır mısın?
Sor bakayım hadi.
iki artı iki kaçtır?
iki artı iki.
Evet.
iki artı iki ya dört eder ya sekiz eder.
Hangisi? Bir tane söyle. iki artı iki var.
iki, iki artı iki dört eder. <laughs> Ahmet ne diyorsunuz bunu siz? Bu, bunu videoyu beni felsefesi atmayın ha. Abi, aynen abi kendinize iyi bakın.
Sağ ol amca, teşekkür ederiz. Sen de.
Çay kahve çıkar, buyurun gelin.
Sağ ol amca. Geliriz.
Hadi gezin dolaşın gelin.
İyi günler, hayırlı işler. Abi soru soracağız ya.
Bilebilecek mi ya soruyu?
Ee, buralı bir tanjant varmış. O kim biliyor musun?
Tancat mı?
Tanjant. Matematik üçgenlerini kurmuş zamanında.
Bilmiyorum abi.
Konyalı dediler de biz ilçe ilçe onu araştırıyoruz.
Bilmiyorum. Burada öyle bir şey yok. Duymadım.
Yok mu? Te eskiden olmuş.
Bilmiyorum abi.
He, selam filan.
Yine selam söyleyecek.
<clears throat> Torunların filan varsa.
<laughs> Var. İstanbul'da bir torunum var. Bahri Akgüz. Konya'da bir tane var. Bir Akgüz daha var. Nurten Akgüz var. İşte bu kadar.
Onlar ara sen söyle. Sungur Bey kanalında yayınlanacakmış YouTube'da de.
Tamam.
Görüşürüz.
Hadi bakalım.
Allah'a emanet.
Kahvelere sorun. Belki bilirler ya.
<laughs> Baban çık.
Oğlum dur bakayım. Benim dedem hiç doğru durmamış herhalde.
<laughs> Geleni gideni. Allah. Şuna mı sorsan ki? Matematik biliyor musunuz diye sorup geçeceğim. Selam verdi şimdi. Kaçıyor. Gel takip edelim, ne yapacak? Hala bakıyor. <laughs> Bakıyor. Selamünaleyküm amcalar. Bizim bir matematik projesi var da size bir soru soracağım. Sorunun cevabı da dört. Ben soruyu sordum, aynı anda dört der misiniz bana bir? iki artı iki kaçtır?
Dört.
Diyemedim, utandım. Farklı bir şey dedim.
İçiyordur vallahi araba.
Gel sen de gel. Bir soru sor.
Ödül la bu da.
Nasıl ödüllü mesela?
Sonunda bir ödül var. Hazır mısın?
Hazırım.
iki artı iki kaçtır?
Bir daha sor.
iki ile ikiyi toplayınca kaç eder?
iki iki dört eder.
Bu işte ya. Bilemiyorlar amca bunu. Bilen yok ya, amcalara soruyoruz bilemiyorlar.
Bu ne demek yani? Ben bunu anlamıyorum.
Onu yapıyor.
Başka teşekkür ederim. Sağ ol kızım. Ben bunlara içerim bak.
<laughs> Afiyet olsun.
Dert olsun bak içerim. Şakası yok. Teşekkür ederim babacığım.
Önemli değil.
Allah razı olsun.
Görüşürüz.
Görüşürüz babacığım.
Kolay gelsin. <laughs> En iyisi abi, adam rakı içerim dedi. Amca selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Sana matematik sorusu soracağım bir.
Ne soracağım bakayım?
<clears throat> Kolay ya.
Bilebilirsem sorarım.
Bilirsin ya. Demir amca şimdi Azrail senin yanına geldi.
Ee.
<clears throat> Sana bir tane soru soracak, tamam mı?
Hı.
Bu soruyu bilirsen o artı on sene daha yaşayacaksın. Eğer bilemezsen orada canını alacak. Karşına çıktı. iki artı iki kaç eder dedi.
İki kere iki dört mü?
Tebrik ederiz. <laughs> Kaptın on seneyi.
Allah bilir.
<laughs> Teşekkür ederiz. Var mı bir isteğin? Çay falan söyleyelim mi? İçer misin?
Tamam, ben size söylerim ama kahve kapalı.
Yok sağ ol amca. Görüşürüz.
Ben size söylerim.
Amca selamünaleyküm. Bu gençler matematiği sevmiyorlar. Sence neden?
Hı.
Niye sevmiyorlar bunlar matematiği?
Ne bileyim, kafalar çalışma öyle.
<laughs> Kafaları mı çalışmıyor?
Kafalar <laughs> kafalar çalışsa dinlerler.
<laughs> Aynen. Yapabilseler dinlerler değil mi?
Tabii tabii.
Bunların hepsi matematiği sevmiyoruz biz dediler. Ben de amcalara bir soralım niye sevmiyorlar falan dedim.
Eh. İşte kafası çalışmayınca yani matematiği sevmez.
Doğru söylüyor.
Kafası çalışan bir adam matematiği çok sever.
Evet doğru.
Çünkü matematik her zaman lazım.
Aynen, her yerde, çarşıda, pazarda, her yerde lazım.
Tabii tabii. Tabii hadi hadi iyi günler.
Matematik.
Ne?
Sen seviyor musun matematik?
He? Ben severim ben matematiği.
Matematik. Zamanında sever miydin?
Ben kafamdan hesap ederim bir de.
Allah.
Öyle kaleme falan girmem.
Evet doğrudur.
Ama şimdiki hesaplar, matematikler değişik bizim zamanımızda canım.
Aynen, harfleri falan topluyorsun.
Biz harfleri.
Sen herhalde namaza gideceksin, biz seni tutmayalım.
Allah nasip ederse, ölmezse.
Allah'a emanet amca. Allah kabul etsin. Görüşürüz. Yanında kaç kişi var?
Ya biz o anlamayız.
Sonradan
Sen amca.
Benim Adem Oruç.
Şimdi amcalarım. Azrail yanınıza geldi şimdi sizin, tamam mı?
he.
Size bir tane matematik sorusu soracak. Eğer evet bu soruyu bilirseniz size onar sene daha ömür verecek.
Azrail. He.
Bilemezseniz orada canınızı alacak.
He.
Aynen.
Şu kağıdı açtı. iki artı iki kaçtır diye sordu size.
iki artı iki dört.
Evet.
Aynen dört.
dört. Onar yılı kaptınız şimdi siz.
Tamam. Ama Ezrail geldi mi geri dönmez ki.
Tamam bu kadar. Vallahi işte soruyu bilemezsen de.
Ezrail'in dönmesi için veyahut kolaylık yapması için camiye gideceksin, Kur'an okuyacaksın, ondan sonra ibadetini yapacaksın, ırza, namusa, hırsızlığa göz dikmeyeceksin.
Heh. Heh. Eline, beline, diline sahip çıkacaksın değil mi amca?
Adam gibi. Ha? Hepsi zor mu?
Ondan sonra yaşın ilerler.
Aynen.
Daha, da, ha.
Bizim torun da yok, şey de yok.
Bütün torunlara selam. Hayırlı günler olsun. Hepsinin
Ama Kurban Bayramı mübarek.
Yani bildiğin zikret şükret camiye getirdi.
Eline, beline, diline sahip çıkacaksın.
adam gibi.
Allah'ın sikim düştü. Matematik sorusu soracağız da video çekelim mi? Çekmeyelim.
Bir şey bilmem ki.
Ya kolaydır ya. Kaçıncı sınıfa kadar okudun?
Beni yani okul nerede?
He. Tamam o zaman biz gidelim.
Gece.
Teyzelerim merhaba. Bir matematik sorusu soracağız. Öyle sen de buranın şeyiymişsin.
Ama ben cahilim.
Biraz buranın tanıdık birisiymişsin sen. Bana öyle dediler.
Öyleyse.
Türkü falan söylüyormuşsun.
Söylerim ama gayi Ümre'ye gittim geldim, o işi boşladım.
He, bıraktın mı?
Ha.
Ben uzaktan geldim.
Beyli sesi üç dört çeşit çalıveriydim.
Ben uzaktan geldim. Bir bizim için söylemeyin mi?
Yapma söylemem.
Ana.
Bak hele günarlar.
<laughs> Yok ya, çok kişi görmez.
Bak. Mahallemiz günü oğlum, ben bilirim.
Tamam tamam.
Ben telefonlarına bak. Türkü çalıyorsun canavar zaleti.
Doğru doğru ben
Kızıma git ama o dedi biri.
He, ben Konya'dan geldim de bunlar arkadaşım.
Anan yolladı de kızım okulun karşısında o size çalıverir.
Tamam.
Aşağıda okulun karşısında kızı var bunun.
Ha bak hele ben İmre'ye gittim, kusuruma bakmayın.
Tamam tamam anladım.
Değil de eve koyarım sizi.
Yo yo.
Çayı demlerim.
Sağ ol.
Türküyü de söylerim.
<laughs> Sağ ol.
Ama şurayı çiğnedim geldim. Bir tecik on milyar para harcadım.
Doğru doğru. Sen de haklısın ya.
Hadi kızıma gidin.
Tamam.
Canavar aleti dediniz mi? Size koyak koyak bir çalın.
Tamam, Allah'a emanet, görüşürüz.
Kusuruma bakmayın.
Yo yo. İyi günler. Diyorlar, çok sevindim. Bu gençler matematiği sevmiyorlar. Neden sevmiyorlar sence? Bir, bir cevap ver. Niye sevmiyorlar ya?
Aman abi. Benim işim var.
Telefon pahalı şarj olsun.
Tamam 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 gidiyoruz.
Dur oğlum.
<laughs> Dur lan. Amca selamünaleyküm. Video çekelim size.
Beni çek beni.
<clears throat> Bu gençler matematiği sevmiyorlar. Sence niye sevmiyorlar?
Gidiyor gönlümün efendisi, durdurur.
Ulan matematik sevilmez mi lan? Matematik demek ah işte ah. Ah. Mata
Al konuş amca. Sevmiyorlar abi.
matematik demek zenginlik demek, para demek.
Ha?
Matematik yapmayan adam zenginlemez, para yapamaz. Gidişat
Gidiyor gönlümün.
şu yoldan mı gitmek, şu yoldan mı gitmek?
Ha?
Bu yoldan gidersen kaza yapar, buradan gidersen huzura kaçır. Matematik bunlar ulan bak vallahi kaldırmayın ben ha.
Ya amca iki artı iki toplayamıyor şunlar.
Ha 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 ha. La iki iki dört yapar lan.
Ha? Ha duydunuz mu? beş diyor bunlar. Yok neymiş? Einstein eskiden beş demişti. Einstein kim ya?
Şimdi Einstein dediğiniz dişi mi saplı mı?
<laughs> Saplı.
O zaman o olmadı.
Avradı var ama yaşamıyorum.
Avradı var.
Neyse, matematik esasdan yapmayan bir insan, dünya matematik üzerine kurulmuş. Yapmayan hiçbir insan ne savaşta başarılı olur, ne dininde, ne imanında, ne yaşında, ne yapacağı işte. Matematik demek hayat demektir.
Evet. Ben sana bir de ödüllü soru sorayım mı?
Sonra mı? Ne, ne ödülüm ne?
Tamam. Ödülü bildikten, yo bildik bildikten sonra vereceğim.
Zopa mı lan? Neymiş?
Hazır mısın? iki artı iki kaç?
Beş.
beş mi? Emin misin? Doğru. Ümreden getirtti.
Oo.
Hurma yer misin?
Oo.
Bir tane al ama başkalarını da verelim. Olur mu?
Ya şimdi oldu mu şimdi?
Tamam al ya al. Üçü de senin olsun.
Evet, teşekkür ederim.
<laughs> Hiç et.
Bunu ben şimdi üç kişi var birer şükür edeceğim.
Ha.
Sokayım da şimdi.
Dua et bize de.
Hadi bakalım.
Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.
Sağ olasın.
Hadi güle güle, güle güle.
Selam söylemek istediğin biri falan var mı?
Tüm matematik sevenlere.
<laughs> Görüşürüz. Selamünaleyküm. Sana bir soru soracağız. İznin var mı? Dünyanın merak ettiği tek bir soru var. iki artı iki kaç eder? Teşekkür ederiz. Ne haber?
Oturup.
<clears throat> İyi mi halin bak?
İyi.
Bu gençler matematiği sevmiyor ya. Bunlara ne demek istiyorsun sen?
Öyle
Sen gençken sever miydin matematiği?
diyor.
Bunlar da sevmiyor. <laughs> Cahil bunların hepsi.
Cahil oldu. T ortaokul üçe, bire, ikiye gider. Arkadaşlar.
Biz gidelim mi?
Gider.
Gidelim hadi. Görüşürüz. Matematikle ilgili bir soru sorabilir miyiz?
Ne bileyim.
Amca! Selamünaleyküm.
Ben İyilik.
Nasılsın? Sana bir ödüllü soru soracağım. Hazır mısın?
Sor bakalım. Bilirsem tabii.
Tamam. Matematik biliyor mu?
Matematik bilmiyorum.
Tamam, sorumuz buydu. Sana bir tane ödül vereceğim şimdi.
Almanca biliyorum.
Almanca biliyor musun?
İyi biliyorum ha. Var.
Ne biliyorsun mesela?
Ben desem ne anla, ben siz anlar mısınız söyle?
Az çok biz de görüyoruz. Bir söyle bir sen.
Araya kinder. Ufak, hepiniz ufaksınız dedim.
Aleyküm. He bak.
Sıvay.
Sıvay.
Dört sıvay, dört tane.
Dört. Adım, adını söyleyebilir mi? Ne Sefa söyle bize.
Wer bist du?
Meine ha, uslu hacı.
Vay be Allah amca. <laughs>
Kaç yaşındasın emmi?
Siz tahmin edin bunu da.
seksen dokuz.
elli beş.
Bak kaç?
seksen dokuz.
İleri gitti.
elli beş. elli beş. Sen çok genç duruyorsun.
yetmiş dokuz yaşındayım.
Vay çok genç, çok diri duruyorsun.
Ne? Nerelisiniz siz?
Ben Konyalıyım.
Neresinden?
Merkez. Merkez. Sen diş var mı?
Hı?
Diş.
Var da takmam.
Ha, sana ben ne? Çay içen mi çay?
Selim.
Sana bir sallama çay vereyim.
Aha.
Akşam bir sıcak sıcak iç.
Tamam. Almanya'da bunu içerdik. Sıcak su.
Sen Almanya'da mı yaşadın?
Ya.
Vay be. Ne zaman?
Kaç sene? on iki sene.
Vay be. Nasıl oranın ekonomisi falan?
Onun ekonomisi iyiydi o zaman.
Buradan iyi değil mi?
Tabii buradan kuvvetli, çok kuvvetli, çok.
Hmm.
Yüz, yüz bin kişilik fabrika var.
Vay be.
Yüz bin bak bir değil.
Sen ne iş yapardın oralarda?
Ben fabrikada vinç kullanırdım.
Ha.
Kalıp getirirdim. Kalıp şöyle fabrikanın içinde kalıbı vinç takardım, dolandırı gelirdim, makinenin önüne koydum.
Evet. Şimdi gidemen ya, bir sürü paran olması lazım gitmen için.
E orada <laughs> şimdi olmaz ki.
<laughs> Aynen. Var mı bir demek istediğin bir şey?
Sağ olun, sağ olun bakalım ha.
Sağ olun.
Hadi.
Görüşürüz. Allah'a emanet.
Hadi. Hadi bakalım. Bak hele. Gece sağlığıyla demem devirem ama abi desin, bir desin.
<laughs> Bir de <laughs> Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videomu sevdiyseniz like atın, sevmediyseniz dislike atın. <laughs> Abone olsunlar mı? Olsunlar. Olsunlar abi. Bu kadar.